Herkese günaydın. Eskişehir'den döndüğümüzden beri. <laughs> Günaydın Midas. Sıkıştık yolda. Gel, nereye <laughs> gidiyorsun? Midas. Gel canım. Timur'un ölümü biraz sarstı açıkçası. O yüzden son birkaç gündür bir şey paylaşamadık. Ama bugün ahıra birlikte gidelim bakalım. Gaia'nın sol ön bacağında bir problem var. Gaia hayır. Ama serseriliği devam ediyor. Bu şekilde bir topallama var Gaia'da. Tırnağını kontrol ettim. Tırnak mayasını temizledim. Bacakta herhangi bir ağrı, yangı yok. <laughs> İki bebek oynuyorlar. Gaia'da bu koca cüssesine bakmayın. Taylıktan yeni çıkıyor. Aa, aa, kızım hayır. Şşt. Hayır Gaia. Şşt, dur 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 dur. Bir coşmuş bu. Hayır Gaia. Gaia böyle oyun oynamak istediğinde tehlikeli olabiliyor tabii ki. <laughs> Sakat var. Sakat değil, pardon, öyle bir şey söylemeyeyim. Bekliyorum bakalım nasıl bir gelişme gösterecek bacak. Oh, bakalım diğerleri ne yapıyorlar. Ginger padok alanına giriyor. Oradan ahıra gelecek. Ginger. Güzel kızım, niye öbür kapıdan geçmiyorsun? Günaydın Ginger. Günaydın bir tane. Hani öpücük? Hani günaydın öpücüğü? Günaydın öpücüğü verecek misin? Hani öpücük? Vermeyecek misin? Peki tamam. Amber oradan geliyor. Ayrılmaz dostlar Matilda ve Peyote bekliyorlar. Can. Güzel canım. Can canım. Can da burada. <laughs> Evet. Kamelot. Günaydın tatlım. Günaydın yakışıklım. Günaydın bir tanem. Ne haber? Hadi kahvaltı edelim. Hadi gelin kahvaltıya. Oh, ağzını burnunu yediğim. Hadi gel. Gel Kamelot. Gel oğlum. Uma. Günaydın Uma.
Günaydın prensesler prensesim. Cadalos prensesim. <laughs> Ahıra girdi. Rehnuma ve Canan. Günaydın güzel kızlarım. Nasılsınız sabah Canan? Can Canan'ım. Canımın içi Canan'ım. Evet geliyor. Geliyor canım. Geliyor bir tane. Evet. Ya işte böyle herkese bir günaydın dedik. Hadi çocuklar gelin. <laughs>